Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada gene görebildiğim tablodan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yarışlarda yani tek tek incelediğimde tek olurluğu yüksek olan atları özellikle sizlere aktarıyorum. Yani yanına rakip çıkarsa onu söylüyorum. Burada bir ya da iki tek bulmak, geri kalan ayakları taramak en doğru kurgu oluyor genelde. Çünkü bir yarışı çözmek çok büyük olay bence. Özellikle teki getirebilmek tabii önemli bu bölgelerde. Vallahi bu şekilde bir çalışma yaptım. Riskli tekleri var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlara direkt aktaracağım. Kalan yarışları da artık kurgularda tarama yapmanızı isteyeceğim. Birinci koşu boş koşusu bu. Dörtlü ganyan oynanıyor tabii ki burada. Şartlı 4 yamak 2. Burada enteresan bir olay var, onu aktarayım. Baba Mercan, Kaysbert. Buralarda da iyi. Burada ikinci ve üçüncülüğü var şartlı 4, şartlı 5'te. Koşmuş, koşmuş. Son yarışa gelince bırakıvermiş. Ya buraların hani özetini anlatan bir tablo ve toto Baba Mercan'dan geldi. 2-3 tek olur. Tek, herkes tek. Ben de tek söylemişimdir. Baba Mercan'ın son yarışında at koyuvermiş kendini. 5. Bugün de koyuvermezse tek olur, kazanır. Burayı kazanır. Baba Mercan geçilmez yani. Bunu aktarmak istedim. Er güçlü kazanmış. Baba Mercan'ın yarışmadığı yarışta. Kafası attı anlaşılan. Bugün koşmayacağım dedi. Bugün koşarsa kazanır, tek olur. Rakip tabi 5-1'de sürpriz atını göstereyim. Apranti'ye bağlı. İyi idare ederse Apranti 8'den sürpriz bir tabela yarışı gelir. John Der. Handikapta bekliyorum bu at ama bugün buraya yazmışlar şartlı 4'e. Yani tabelada iyi yerlerde bitirebilir. İkincilik gelebilir 8 nolu safkanda. İkinci koşu plase başlangıcı şartlı 2. 7 nolu safkan Uçan Ejderha bu yarışı kazanması çok normal sonuç. Kaysbert bu da hani şartında yeterli durumda gördüğüm safkan. Plaselere tek olabilir. Eksik koşması halinde 3'ü öneririm arkadaşlar. Mir Alem diye bir at. Buranın sürpriz koşar atı oldu. Hatta birlikte bitirebilirler. 4 startta kalıyor. Ankara'dan getirmişler Kaysbert'i. Startta kalırsa 7-3 bitebilir burası. Öyle de olması gerekir. Yani 7-3 bitmesi gerekir daha doğrusu. 7-3. Plaselerinize de hani genelde hep söylediğim 2 at bulundurun birinci ayaklarında. O da 3'ü öneririm ikinci at olarak plaseyi. Üçüncü koşu altılı başlangıç. Şartlı 3 ile başlanıyor. Uzun mesafe 2000 metre. Normalde önermem. Yani dişi atları çok öyle favori yapmam ama Maiden grup arkadaşlar, yani şuralar çok sıkıntı. Yani Bu dahil. Bunlar hep maiden grup, maiden atları ne yapacakları belli olmaz. Yani yarışı kazanmaya gidecek kalitede olsalar dahi çıkalım çıkmayalım hesabı var bir de. Bilemiyorsunuz at sahibi ne istiyor burada. Tabela mı istiyorlar yoksa hadi kazanalım çıkalım falan mı diyecekler bilemiyorum. Erkek atlar 7-8 buranın sürpriz atları oldular. Kuponlarda olması gerekir. Düşüncem bu. Dişi ata Ferit AGF'ye güvenemiyorum. Yoksa 5 kazanır burayı. Rakibi bir dişi at var. Onu geçti 3 nolu safkanı. Birden de Ferit düştü. Tercihlemedi biri. 5'i tercihledi. Enteresan bir şekilde. 7-8 sürpriz atım. 5 yazılır. AGF takip edecek arkadaşlara sırasıyla da diğer atlardan tercih edebilirsiniz. İlk ayak mesafe ters, şart 3 yani tehlikesi var bu yarışında. Maiden ağırlıklı atların olduğu grupta. Ola ki bu 7-8 Maiden'dan çıkmayı burada isterler. Kaliteleri var. Bir ihtimal. Sürprizini bunlar yapacaktır. 5'e de mesafeden dolayı bir türlü güvenemiyorum. Yoksa tek olur derim, çıkarım ama bir türlü güvenemedim. Diğer atlar. Valla ayrımı zor. 6, 4, 3, 12. 6 mesafesinde değil. 2 yarıştır berbat. Buraya niye yazıyor ilgilileri? Aradan sonra şartlı 3'e yarış gösterecekler. Bu atın mesafesi 1200-1400. Tanımıyorum sahiplerinin ilgilerini ama yazıyorlar AGF. Mesafe tutmuyor. Yarış görecek. 2 yarış 0 bu mesafede. Onun gibi yani 6, 4, 3, 12 aralarında bir sürü maiden var. Karışık bir grup haline geliyor. Umarım 3 attan biri kazanır. Dördüncü koşu maiden dişi hem de Arap. Maiden'ın dişisi hem de Arap dişisi. At yok yani çok öyle gördüğüm bir at yok. Aşağılarda falan bulamadım. Şu atı da bir nokta koyayım Joker'den dolayı. Valla iki at 5 ve 2 ön plana çıkıyorlar. Hani AGF 5 kazanırsa AGF kazanmış oluyor. Şaşılacak bir durum olmaz. Ferit'le Maiden çıkacak atları Ferit'e veriyorlar. İyi koşabilir düşüncesinde olduğum iki buraya getirilmiş bu safkanda. Çabuk kızı. Hani grup içerisinde sivrilen öne çıkan atlar bunlar. 3'e Ferit binmiş. 3 sefer Ferit binmiş artık apranti. AGF sürekli TikTok. AGF AGF bugün plaseye düştü.
6 Joker Plase, Joker Yıldızı, Joker'den diğer at da Joker. Bunlar tamamen sallama, tarama atları. Arap dişisi sallanır, taranır böyle bir grup. Eğer bütçeniz uygunsa hani çok at yazalım derseniz burası uygun. Maiden dişi olduğu için. Risk alalım, az at geçelim. Yani kurgularımız ona göre derseniz bütçemiz ona göre 2-5-5-2 bence yeterli olabilir. Yanına tuttuğunuz 1-2 atı ilave edebilirsiniz. 5-2-2-5. Bu AGF'de güvenemememin sebebi beşli ayağı Maiden dışı arabı Ferit olsa da yani tek olur diyemiyorum bu atada. 5-2-2-5. Sonra tuttunuz atlar. 5. koşu kısa vade 6 arkadaşlar bu. Kısa vade 6 arka arkaya gelen yarışlar biraz sıkıntılı yarışlar. Yukarıdaki meydanı burası kısa vade 6. Burada şarta çoğu at uymaz ve çoğu at ayarlı koşar. AGF'ler özellikle. Bu AGF'lere dikkat edelim. Hani Ferit'le bir şey demem 2, 3, 1 için ama burada 8 nolu safkana dikkat edelim. Yarışı kazanacak safkan bu. Ya da şartın atı 8. Ve onun kadar şanslı gördüğüm ama yine plasede kalan 6 bu atların bence kuponlarda olması gerekir. Handikap ayarlı çünkü ciddi anlamda ayarlı koşarlar. O yüzden sürpriz biter burası. Yani yok ben AGF'lerle yoluma devam edeceğim derseniz de tabii ki AGF'leri takip edebilirsiniz. 3, 1, 2 sıralama bu. Ancak dediğim gibi 8 burada çok fena halde kazanıra girmiş. Dikkat edin. Handikap ve kısa vade altı şartına uyan safkan durumu. 6 sürpriz. Sonra da AGF'lerden inandığınız atları ilave edebilirsiniz. 5 bakın Sörlet diye bir at var. Maiden atı. Bu handikapa bile yarışı bırakırlar. Yani bu kadar sıkıntılıdır bu şart. Korkarım bu maiden dişilerden korkarım. Kısa vade altılardan. Yani favorileri eksik koşan yarışlardır. 6. koşu handikap 15, handikap 3 orta mesafede. Geçen yarış tek önerdiğim Fermus 1200'lerde ikinci ikinci. Aslında bugün çok fena, bu da kazanana girdik. İnşallah kayba gitmez. Fermus. Şartın atı bu. 10 nolu safkan. Ama yukarıda bir de 4 var. 3 yaşında bunlar Popülist'le beraber. 4 Big Moon. Orta mesafeye geldi. Startta kalmazsa inanılmaz sprintle geliyor.
100 metre startta kal son yarışı. Bir daha ondan önceki yarışlar startta kalmamış. 100 metre startta kal, gel sprintle bindir, kazanana gir. Ya büyük atlar yapar onu. Daha doğrusu burası için iyi atlar yapar. 4'ü de düşüremedim. O yüzden 4, 10 yukarıda da Popülist hala kazanırda kaldı. Ondan da iyi yarış gelir. Ben bu üçlüyü öneririm öncelikle. 4, 10, sürprizim 6. Diğer atlardan 5-2, 9-10 örneğin ama bunlardan direkt önereceğim safkan yok. Kendi tuttuğunuz varsa ilaveyi size bırakırım. 4 ve 10 nolu safkanların biraz daha ağır bastığını söylerim bu grup için. Bunlardan biri kazanır. Yoksa kazanç atı popüliste gider bu yarış. Sonrası benden çıkıyor zaten. Kim gelirse gelsin benim için fark etmiyor. Herhangi bir at oluyor. 7. koşu. Burada da handikap 13, handikap 3, mesafe kısa. Gece ışığı kafaya çıkarsa bitirir burayı, kazanır, tek olur. Geçilmemesi gerekir 8 nolu safkanı. Yani 4'ün geçileceği safkan ben bulamadım. Hadi 8 Ferit'ten dolayı 9 diyeceğim ama AGF'ler zaten 4 gece ışığının kazanması, tek olması gerekir bu grupta. Hani yanına bir at yazalım, sağlam olsun kuponumuz. Fazla heyecan yaşamayalım derseniz 8 Nalkıran, o da hazır kazanacak duruma gelmiş. Sonrası arkadaşlar 9 dahil. Hani direkt önereceğim safkan değil 9'da öyle. Diğer atlardan da yok. Diğer atlardan varsa böyle inandığınız, gördüğünüz ilaveyi size bırakırım. Bu iki at da çok eksik koşar. 4-8 mesafe kısa, yol bulamaz. Geç çıkar falan. O hikayeler olursa da benim yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü ikisi de AGF ciddi anlamda kazanırdı ikisi de. Ki özellikle 4 tek olur dediğim safkan. Bunların dışında beni yatırırlar. 8. ve son koşu. Yani şimdi yukarıdaki maiden dişi, burası da maiden dişi Araplar. Biri patlayacaktır. Genelde öyle yapıyorlar. Yukarıda 2 at önerdim. Kalan gruptan 3-4 tane daha at önerdim ama hani kapatmalık birisi kapanacak, ya yukarısı ya burası. Burada da fazla at yok. Maiden çıkacak kapasitede öyle çıkartılacak bir at yok. Bir tane at var. Prenses Dilara. Apranti'yi de aldıkları anda Ferit iniyor bundan. Apranti'yi aldığı anda tek olur, kazanır. Bunu bilerek yaparlar. Apranti ile Maiden çıkacaklardır çünkü. Ona göre ayarlanmıştır bu yarış. Biri kolay kolay geçmezler düşüncesindeyim. Son ayağa kupon getirecek arkadaşlara bu heyecanı birlikte yaşayabiliriz. Bir bende tek olacak. Kazanmazlarsa, başka şey olursa da Hani çayımı içer otururum diyeceğim. Öyle yani bu işler böyle arkadaşlar. Gelirse de buraya kadar kupon getirme ihtimalimiz çok yüksek. En azından tarayacağımız yerlerde biraz at bulunduracağız. Oralardan yatmayabiliriz. 4 ve 3. 3 yeni koşuyor. 4'te de Ferit tercihi var. İstanbul'dan satıştan almışlar bu atı. Ne koşacak bilmiyoruz. 4. 3 yeni koşmaya başladı. 4. fena değil. Rakip olacaksa bunlar olacaktır. Yani geçerlerse bunlar geçerler. Kalan gruptan herhangi bir at kazanırsa da güler geçerim, böyle bir grup. Ama birim normal şartlarda ki tablolarımda da sürekli bir meydanlarda kazanır. Adı önemli değil. Birin yerindeki atlar kazanır genelde. Kazançtan dolayı. Bugün de aynı şartlar oluşmuş. Tek olmasın. Biz de beklentimiz bu yönde, kazanmasını bekliyoruz. Ya Allah çok da rahat kazanması gerekir açıkçası. Ama Arap Maiden dişisi geldi güven. Yani böyle bir durumu var. Gene de dediğim gibi son ayak teki olarak, direkt olarak öneririm. Elazığ görebildiklerim, açıklayabildiklerim, şartlar, atlar genel anlamda bu şekildeydi. Yazdığınız gibi gelsin diyeceğim artık. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşçakalın.